İşte bir sözüm tükenecek bir an gelip.
Herkese cumartesi gününden selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Rıza'yı az önce işe uğurladık. Kahvaltı yaptık. Mutfağı falan temizledim. Yatakları kaldırdım derken o bugün işe gitti. Normalde izinliydi ama iki gün boyunca maçlar varmış. Maç olduğu zaman gidiyor biliyorsunuz. Biz de kaldık böyle evde. Aslında bir ara e, Duru'yu da alıp kuaföre ineyim dedim. Ama sonra dedim ki bugün hafta sonu yoğundur. Neyse dedim, okul açılıyor pazartesi günü. Duru dedim okuldayken öğleden sonra gider boyatırım dedim. Çünkü bir türlü açtıramadım şu saçımı başımı, rengini neyse yaptıracaktım biliyorsunuz. Hafta içi giderim diye düşünüyorum. Bugün evdeyiz. Elif dedim o gün bugün dip köşe her yeri süpür. E, bazaltlarını da çekeceğim kızların. Çünkü onlar bayağı bir e, artık oralar yani kötü oldu. Böyle hep yüzünden alıyoruz bu makinayla dikey süpürgemle ama bununla dediğim gibi yapmadım. Dedim o gün bugün. Sizi de sıkmadan şöyle birazcık çekim yapayım dedim. Hem de makineyi kullanalım. Dip köşe bir süpürelim. Ondan sonra bakarız artık. Yemeğim falan da yok. Yani ne yaparım? Onu da düşünmedim. Tavuk pilav mı yaparım? Bakacağız artık. Sizler nasılsınız bakalım? İnşallah iyisinizdir. Okullar açılıyor. Tatil bitti. E, makineye de çamaşır atacağım da önce şu bulaşık makinesi bir bitsin. İkisinin sesi karışınca olmuyor. O bittikten sonra onu çalıştırırım bakalım. Ay başıma gelenler. Kız o halılar arşa kalktı ya. Ayarı mı var başlığında? Tamam derecesini de düşürdüm de halılar havaya kalkıyor. Hop oturdum hop kalktım halıyla birlikte. Nasıl süpürdüm bilmiyorum. Yani.
Anne neyse süpürge.
Evet vallahi şaşırdım kaldım. Neyse şu koltukları süpüreyim de o başlığında bir mandalı var ya, e, indirip kaldırınca o halıları kaldırmıyor herhalde. Yapamadım onu sanırım. Neyse. Şaşırdım kaldım. Gerçekten. Vallahi çok güzel çekiyor arkadaşlar. Şimdi bakın müziksiz şöyle bir bakalım.
Ay bir yoruldum. Kız bu insanı nasıl yoruyor? Meğer ben yorulmuyormuşum ev süpürürken ya. Ay o neydi? Halıları arşa kaldırdı. Halı ayarını yaptığım halde, o düğmesini kapattığım halde, derecesini düşürdüğüm halde. İstanbul'daki Elif'e ses attım, Elif Alptekin'e. Seni Allah dedim bildiği gibi yapsın. Bana dedim bunu aldırdın, heves ettirdin. Sana lazım, sana lazım. Sen de dedim aynısından alacaksın. Alacaksın aynısından dedim. Ter içinde su içinde kaldı. Bir de yelek giymişim sırtıma. Ay neydi o kız? Koltukların böyle derin derin temizledi vallahi. Abartıyorsam ne olayım, böyle bir çekim gücü yok. Yoruldum. Su içmeye geldim mutfağa. Odalar kaldı. E, içi de doldu. İçini en son gösteririm size. Bu böyle haftalık temizlenir bununla. Her gün bununla yaparsam ben erken yaşta bel fıtığı yani. Kesin garanti net. Gerçekten. Yarım litre su içtim düşünün bir iç işte. Çok güzel temizledi. Tamam bak ben bundan da memnunum. Gerçekten bunun çekim gücü de güzel ama o bir felaketmiş yani. Elif'e dedim başımı yaktın. Sus sus diyor. Ev temizlik gördü diyor. Dedim sus alacaksın aynısından dedim. Yoruldum dedim, kollarım ağrıdı. Çok güzel çekiyor. Vallahi düşünürseniz Philips Marathon tek geçerim yani, gerçekten harikaymış. Kullanınca yorum yap demiştiniz. Derecesi düşük derecede bile harika çekiyor ya. Abartmıyorum yani. Evet, girişi de süpürdüm. Geldim kızların odasına. Bunların yatağının altı fena. Yine böyle <laughs> nefes nefese kaldım. Yatak altlarını çekeceğim. Önce bir halıyı süpürüp kaldırayım orta yerden. Yavaş yavaş çekeceğim. Alan çok dar olduğu için şey yapamıyorum. Ee, bir iki arkadaş bana yatakları böyle yan yana karşılıklı al demişti ama bakın kiriş var arkadaşlar iki yanda da. Kocaman bir kiriş burada var. Görüyor musunuz? Bir tane de şurada var. İki yatak yan yana olmuyor. Yani odanın en uygun şekli böyle oluyor. Burada da çalışma masası zaten. Yoksa camın önünde şöyle biri şöyle gelse, biri şöyle gelse. Öyle videoda gördüğünüz gibi büyük bir alanda değil yani. Bir de bizim bazalar büyük. Sığmıyor. Onu biz düşündük de kiriş iki tane karşılıklı. Çok boşluk kalıyor oradan yani. Bakın dereceyi düşürüyorum. Yani düşürdüğüm halde yok yani. Gerçi bu ince halılar her halükarda kalkıyor da.
Şuna bakın ya. Aa, bu insanı yoruyor işte. Yani süpürmek değil de insanı şu olay yoruyor. En düşükte vallahi. Şeyini de kapattı. Yani vallahi en düşükte, ne yapacağım bu ince halılara bilmem. Dar odada iş yapmak kadar zor bir şey yok. Şimdi şunu şöyle düzleyeyim dedim de. Bakın. Hep böyle alıyoruz altından doğru ama köşelere bir şeyler kaçıyor. Viladayı da getireceğim. Süpürüp sileceğim buraları. Önce şunu çevireyim dediğim gibi. Tertemiz süpürdüm, sildim, camı açtım, kurusun. Viladayla iki tur geçtim buradan. Şimdi şu tarafa alacağım çekip. O köşeyi de çektim, sildim. Bakın ne kadar daralıyor. Hem kiriş olduğu için çok öne geliyor bakın. Maalesef iki yatak yan yana buraya sığmıyor arkadaşlar. Neyse, dip köşe oralar silinip süpürülmüş oldu. Şimdi çevireceğim tekrar. Cebelleşiyorum burada böyle dar odalarda vallahi. Resmen ferahladım arkadaşlar. Her yeri de sildim. Birazdan halısını sereceğim. Gardırobun da önünü arkasını hep sildim vallahi, tozunu aldım. Bir de başlıkların tozunu aldım. Ferahladık. Başlıklar da çok güzel oldu. Şöyle. Dur da çantasını oraya koydu vallahi. Oradan indirttirmiyor bana. Başka yere koy diyorum, orada duracak gözümün önünde diyor. Onu ben dolabın içine kaldırmıştım ama birazdan unutur yine kaldırırım. Şura kurusun da. Şimdi sıra yatak odamda. Yatak odama geldi. Evet, işim gücüm bitti arkadaşlar. Şimdi bakalım. Bakın saçlara bakın. Dolanan saçı görüyor musunuz? Şuna bakın. Boşaltacağım şimdi. Çok güzel çektim her yeri. Elif için ne vakti? Kahve vakti. Bir dilim de şöyle tiramisumdan koydum. Makarna suyu koydum, o da kaynadı. Yemek yok evde. Çocuk acıktı. Yoruldum, iki buçuk saattir cebelleşiyorum evin içinde. Her yeri tertemiz yaptım ama makinenin içinde temizledim. Yoruldum yani.
Şu tatlıdan yapın. Dün tarifini yazmıştım videonun altına. Ay çok güzel oldu gerçekten. Dinlendikçe daha da güzel oluyor. Mis gibi kahvemi de tatlımı da aldım. Şöyle tertemiz evimin keyfini çıkarabilirim artık. Tam içeride kahvemi içiyordum. Bir yerden su sesi geliyor. Baktım termosifon. Bunu biz iki kere yaptırdık. Yani bu üçüncü arıza artık. Her yerinden su geliyor. Vanasını kapattım hatta şurada bir düğmesi var. Ve durduramadım. Böyle. Yani taşındığımdan beri ben sürekli arıza yaptırıyorum. Yani bunu iki kere yaptırdım. Bu üçüncü bozuluşu zaten. Artık çöp yani. Artık ne kadarlık bir termosifonsa on beş sene mi, on dört sene mi, on sene mi? Daha ne başıma gelecek şu evde ben bilmiyorum gerçekten. Sinirden ne diyeceğimi de bilmiyorum. Sürekli biz yani bozuk aletleri yaptırarak bu eve para mı dökeceğiz onu da bilmiyorum yani. Gerçekten çok aşırı sinirliyim şu anda. Aşırı sinirliyim, başıma bu da geldi. Yemin ederim başıma ağrı girdi. Yani şurama bir şey oturdu şöyle. Başıma, şurama, ensemden doğru geldiler. Kayınpederi bekliyorum. Rıza da gelecek birazdan. Anca ulaştım Rıza'ya. Devir döküm servisini aradım hemen. Abla dedi önce hemen tesisatçı çağır, suyu bir durdursunlar dedi. Vanayı falan kapat dedi. Dedim bulamıyorum kardeşim, her yerini çevirdim bula- kapatamıyorum, akıyor dedim. Oluk oluk akıyor dedim yani. Kayınpederim bekle geliyorum dedi. O da çarşıdaymış. Rıza da gelir. O, o da gelir yani şimdi eli kulağındadır. Ay şoklara girdim. Kaç senelik bu termosifon iki kere yaptırdım biliyorsunuz. İki kere para ödedim. En son geçen En son yazın yaptırdık. Geçen de değil yazın içindeki kartı yanmıştı. Kartı değişmişti. Anakartı mı bir şey değiştiydi. sekiz yüz lira para vermiştim. Şimdi komple gitti herhalde. Kazanı patladı herhalde. Kazan mı değişecek? Ne olacak? Kaça yapılır? Kız ev sahibine desem şimdi banyoyu çok kullanıyorsunuz der suyu. Biliyorsunuz ocak bozulduğunda bana yemek programı çekiyorsunuz demişti. Öyle kulağına gitmiş. Yemek programı yapıyormuşum. Ocağı çok kullanıyormuşum, elektrikli ocağı. O yüzden bozmuşum ben. Şimdi der ki banyoyu çok kullanıyorsun. Onu tövbe haber bile vermem de çok canım sıkıldı ya. Taşındığımdan beri eksiğini yediğini yaptırıyorum. Resmen evini yeniledim yani gerçekten. Kurtarma ekibi ilk babam geldi.
Ben sana, ben sana pide aldım sıcak.
Baba demir döküm servisini aradım da önce diyor tesisatçı baksın diyor.
Dur bakacağım ben, bakacağım ona şimdi dur.
Tamam.
Kim diyor? Dur.
Servisçi, demir döküm servisçi diyor.
Ha, işte o tesisat.
O da kayıt oluşturdu.
Ha?
Önce dedi tesisatçı baksın dedi.
He.
Biz de kayıt açalım dedi.
Tamam. Ama öyle var öyle o.
Her işte yok, kayıt oluşturdu. Bakayım.
Eşim de geldi. Eşim gergin arkadaşlar. Daha diyor asla yaptırmam diyor.
Ne, ne, ne yaptırayım?
En son yaptırdığımızda dedi dünya para verdik dedi.
Para verdik. Normalde bu evin demir, demir şey demirbaşı. Normalde ev sahibi yaptırmak zorunda.
Ev, sah- ev sahibine video attı. Ben dedim hiç onlara söyleme, niye söylemeyeceğim dedi. Onların dedi bozuk aletini yaptırıp duruyoruz.
Ya normalde evin demirbaşını sen kullansan bile ev sahibi yaptırmak zorunda. Çünkü benim hatam değil, bu kullanıcı hatası değil.
Mesajı okudular da hala ses yok biliyorsunuz mu?
Ya yapacak bir şey yok yani.
Yaptırmam diyor.
En kötü, en kötü elektrik şofben takarım vidasını.
Elektrikli şofben takarım oraya diyor.
Çıkarken de alırım.
Hala akıyor.
Kendim bilir.
Şey için kazandaki su boşalmadan durmazmış. Neler yaptık yine de akıyor. Akmaya devam ediyor.
Akar o, akar. elli, elli litre su alıyor. Az bir su almıyor ki.
Hala akıyor valla. Banyom su için.
Akıyor bir de kolay kolay çıkartamadık. Daha çıkartamadık. Değil mi Dara?
Neydi bu yaşadığımız ya?
Yani.
Valla.
Aksilikler hep üst üste geliyor.
Gerçekten üst üste geliyor. Bu ara üstümüzde nazar var. Kurşun döktüreceğim hepimizin tepesinden. Saat yediyi geçti. Tam bir saat banyo temizledim arkadaşlar. Şimdi bir sakinleşme kahvesi <laughs> yaptım kendime. Vallahi bir saattir banyodayım. Tertemiz yaptım oraları ama yoruldum da bugün zaten biliyorsunuz. Mutfağımı temizledim. Kendimi attım dışarı. Önce BİM'e bakacağım. Orada bakacağım bir şey var. Ondan sonra da yengeme çay içmeye çıkıyorum. Vallahi çıktım evden. Benimkiler biri bir koltukta, biri bir koltukta. Ben dedim yengeme doğru gidiyorum. O da sen bilirsin dedi. Şuradan çıkarım kestirmeden. Önce bir BİM'e bakalım. Bulaşıkları yıkadım, elde yıkanacakları. Evet, şunu almaya geldim. Bu kaç gündür burada beni bekliyor. Karar verip almamıştım ama iki yüz elli lira alacağım. Bakın şey gelmiş, Kumtel'in sıcak hava fritözü. sekiz yüz lira nasıl acaba? Neyse şunu alayım. Vallahi kettle'ı aldım. Kaç gündür orada duruyor. Bana nasipmiş. Olmuyor kettle'sız. Bir de şimdi e, elektrikli şofben taktırmaya karar verdik. Rıza çünkü yaptırmam dedi termosifonu. Ev sahibinden de ses çıkmadı. Video attık ya. Ses seda yok. Elektrikli şofben takınca e, mutfağa sıcak su gelmeyecek. O yüzden bir kettle şart bana artık yani.
Yani yengeme diye çıkıp kettle almam. Neyse, geldik bakalım. Yengemlere geldim. Hemen kettle'ı denedik ve kettle'a bayıldık. Çünkü habire renk değiştiriyor. Her renk yandı yani kaynayana kadar. Bir problem de yok. Bakın şöyle çok da güzelmiş. Yeşil yanıyor, kırmızı, mavi. Böyle şey disko topu gibi, yemin ederim. Kettle değil, disko topu. Evde size gösteririm daha detaylı. Çok hoşumuza gitti. Yengem hemen çayı demledi. Kettle'ı denedik, bayıldık. Gördünüz zaten. Dedi ki bir irmik helvası yapalım. Çayın yanına helva yapıyoruz şimdi. Az ölçüden bir su bardağı irmiğimiz. Helvamız hazır. Sadece dinlendireceğiz. Şöyle son vuruşu yaptık. Ceviz taneleri de ekledik. Çok güzel görünüyor. Biraz dinlensin. Helvalarımız hazır arkadaşlar. Arasında dondurma da var. Vallahi tadına baktım. Çok güzel oldu. Bize afiyet olsun bakalım. Çaylarımızı da alıp içeri geçiyoruz şimdi. Evet, eve geldim. Saat on buçuğu geçti. Çay içtik orada bir demlik. Şimdi kettle'ı deneyeceğiz. Orada biz yengemle denedik, söylemiştim. Şimdi bakın. Sürekli renk değiştiriyor. O kadar güzel ki. Duru bak. Bak şimdi mavi oldu.
Baba.
<laughs> Yanar dönerli kettle'ımız. Evine hoş geldin. Şimdi yine yeşil oldu.
Anne.
Bak şimdi dur dur. Birazdan mor da olacak. Kaynamaya başlayınca da kırmızı oluyor.
Anne çay yapıyor o zaman.
Su kaynatıyorum, deniyorum bak. Bak mor oldu bak.
Baba bir daha çok güzel demiş baba.
<laughs> Evet, kaynamaya başladı.
Anne çok güzel.
Allah ben çok sevdim.
Anne bu bende biliyordu ama.
Kettle'da denediğimize göre artık veda edeyim dedim. Bugün hem stresli bir gündü, hem yorucu bir gündü. Makineyi denedik, gördüğünüz süpürgemi. Harika gerçekten, düşünen varsa. E, tabii yoruyor insanı ama ben onu zaten böyle haftalık temizlik için hani aldım her gün ama insanı yorar yani. Ama çok güzel temizliyor. E, diğer makine beni o kadar yormuyormuş yani, onu anladım. Neyse, sonra da gördünüz zaten termosifon modumuzu düşürdü. Yani sıcak susuz ne yaparız bilmiyorum. Elektrik tamam, şey, şofbeni elektrikliye çevirebiliriz ama musluktan sıcak su akmayınca çok sıkıntı. Biliyorsunuz bu bina merkezi sistem ve bizim dairemizde kombi yok. Ana binada kombi var, yani alt katta. Bütün daireler ondan ısınıyor ama isteyen kombi taktırmış zamanında. Bazı evlerde doğal gaz var. Bizde yok sadece.
Bu da benim şansıma işte yani bunun üçüncü arızası gerçekten artık ömrünü doldurmuş yani kaç senelik Allah bilir on dört senesi var rahat da yani. Artık miladını doldurmuş. Ev sahibine dedik, ses çıkmadı. Yani biz de şofben takacağız şimdilik ama yaptırmak istemiyoruz ha. Sürekli hani onların eskimiş bozuk şeylerini mi yaptıracağız diyor. Haklı, bilmiyorum ama sıcak susuz da ne yapacağım? Ne bileyim aman, kiracı insanın derdi bitmezmiş gerçekten öyle. Gerçi evin olsa da öyle. Evinde de illaki böyle aksaklıklar çıkar da en azından dersin ki hani kendi evime yaptırıyorum dersin de işte. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Akşam da yengeme gittim, iyi oldu. Bime baktım, kettle'da aldım, o da iyi oldu. Olmuyor onsuz, alıştık ya. Bana lazım oluyor sıcak su. Günü böyle kapattık. Yengem de helva yedik ya, o biraz bana fazla geldi. E, o tabağı bitirdim tabii ben. Akşam akşam biraz fazla geldi. Çok güzeldi. Öyle sıcağıyla dondurmalı yedik biz onu ama şu an rahatsızım açıkçası. Birazdan belki bir kiraz sapı demlerim kendime. Neyse burada veda edeyim. Kısmetse yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinizi.